Mutfak Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhaba. Yeni bir tarifle daha birlikteyiz. Bugün sizlere bir dolma tarifiyle geldim. Arkadaşlar, bugün sizlere kuru biber dolması yapacağım. Hemen malzemelerimi hazırladım, göstereyim. 200 gram kuzu kıymam var. Şu şekilde yağlı. 4 diş sarımsağım ve 2 başta büyük boy soğanım var. Burada yıkayıp hazırlamış olduğum 1,5 su bardağı pirincim var. Yarım çay bardağı zeytinyağım, baharatlarım var. Birer tatlı kaşığı pul biber, karabiber, kimyon ve 1 yemek kaşığı da nanem var. Bir tatlı kaşığı tuzum. Burada 1,5 yemek kaşığı domates salçam ve 1,5 yemek kaşığı da biber salçam var. Şu şekilde yıkayıp haşlamış olduğum kuru biberlerim ve patlıcanlarım var. Ben kuru biberlerimi ve patlıcanlarımı önceden haşladım. Yaklaşık 20 dakika kadar haşladım. Burada 10 kadar patlıcan ve 10 kadar da kuru biber var arkadaşlar. Orta boy. Evet, hemen yapımına geçelim. Ben dolmamı çiğden yapacağım. Kavurmayacağım. O yüzden bütün malzemelerimi şöyle bir karıştırma kabına alıyorum. Kıymamı koyuyorum önce. Soğanımı, pirincim, salçamı koyuyorum. Baharatlarım var. Daha önceki sarmalarımı kavurarak yapmıştım. Bunu çiğden yapacağım. Zeytinyağımızı da döküyorum. Biraz önce göstermeyi unuttum. Yarım demet de maydanozum var, ince ince kıydığım. Bütün malzemelerimi elimle güzelce yoğuracağım.
Evet arkadaşlar, iç malzememiz hazır. Çok güzel bir harcımız oldu. Bunu şimdi biberlerime ve patlıcanlarımı dolduracağım. Çok fazla doldurmayacağım. Yarısına kadar dolduracağım. Pirinçler de zaten içinde pişerken şişecektir. Patlamaması için şöyle yarım yarım bırakacağım. Evet, şu şekilde olması yeterli. Patlıcanların ağzını tam açamıyorum. O yüzden biraz zor oluyor. Evet arkadaşlar, dolmalarımın tamamını doldurdum. Harcım da tam yetti içine göre. Şimdi şu şekilde yayvan bir tencereye yerleştireceğim hepsini. Şu şekilde ağza ağza gelecek şekilde bir biber, bir patlıcan gelecek şekilde dizeceğim hepsini. Küçük boy patlıcanlarla küçük boy biberleri, büyük boylarla da büyük boyları şöyle birleştireceğim. Arkadaşlar, dolmalarımı ben büyük boy yayvan bir tencereye şu şekilde yerleştirdim. Ortasında da biraz boşluk kalmıştı. Buzlukta yarım paket sarılmış biraz sarmam vardı. Onu çıkarıp koydum. Beraber çok güzel oluyor. Şimdi aralarına şöyle üstlerine limon dilimleri koyacağım. Limon sarmaya, dolmaya gerçekten çok güzel oluyor.
Şu şekilde bir çay bardağından biraz az da zeytinyağı gezdireceğim üzerine. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağımıza aldım. Şöyle yarım yemek kaşığı biber salçasını suyla biraz açtıktan sonra dolmalarımızın üzerine gezdiriyorum. Biraz daha su dökeceğim. Şöyle üzerine geçene kadar su döksek yeterli olur. Hemen şöyle bir sarma taşı koyuyorum üzerine. Kapağımızı da kapatıyorum. Ocağımızı önce harlı ateşte, kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte 40 dakika pişireceğim dolmalarımızı. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Ocağımızın altını kapattık. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde pişmişler. Evet, sunum aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, dolmamız hazır. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Deneyecek olanlara da kolay gelsin. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarınız, beğenileriniz, önerileriniz benim için çok önemli ve değerli. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.